Ay yazık ya, yavruma bak. E tabii gelince bir şey yemedi ya, aç kaldı.
Tövbe yarabbim ya. Ya biz de bilirdik dışarıdan hamburger alıp çocukların eline tutuşturmayı. Nefise Hanım çocuklar sağlıklı bir şey yesin diye o kadar uğraştı.
Nefise Hanım, Azime'cim çocukları pek iyi tanımıyor. Ne de olsa bir çocuğu yok. Böyle zamanlarda çocuklara biraz torpil yapmak lazım. Nefiseciğim alınmıyorsun değil mi?
Yok. Kısmen haklısınız aslında.
Azime. Bu akşam yemek için sofrayı havuz başına kurarsınız. Mert'in pastasına da bir sürü mum dikin, görkemli bir şey olsun.
Tamam, merak etmeyin Muzaffer Bey.
Görkemli olacak tabii. Koskoca Muzaffer Bey'in oğlu. Dört dörtlük olacak. Bir şey diyeceğim, bunları dikemeyebilirsin, bana haber ver, ben yaparım.
İyi misin Nefise?
İyiyim, iyiyim sağ ol.
Yoksa yine Mert seni üzecek bir şey mi yaptı?
Yok, yok hiç üzmedi. Baksana nasıl acıkmış.
Bu son biliyorsun değil mi Mert?